Biz ne yapıyorduk ya? Ben niye buradayım?
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Bir cumartesi günü. Şu akşamda video çekemeyeceğim için bari şimdiden video çekeyim dedim. Çünkü neden çekmeyeyim? Arkadaşlar bildiğiniz üzere Instagram'da falan çokça paylaştım artık. Çokça değil gerçi, böyle açık bir açık paylaştım. Mezuniyetim gerçekleşti. Çok mutluyum. Kep attım nihayet bir senenin sonunda. Gerçi tam bir senede sayılmaz. Ben Mart'ta mezun oldum. Eylül'de kepimi attım. altı ay olmuş. Neyse. İşte arkadaşlarımla beraber kepimizi attık vesaire falan. Çok keyifliydi. Şimdi videonun nasıl amacına girmek istiyorum ben. Şimdi ilk videoda zaten bahsetmiştim ama artık bunu hani daha legit bir şekilde bahsetmek istiyorum. Legit bir şekilde ne alakaysa. Şimdi olay şu. Kısaca özetleyeceğim. Bunu da bir canlı sohbetler içeriği gibi yapmak istiyorum. Ben neden böyle bir kanal açtım? Kanalı açmaktaki amacım neydi? Hatta onu hala daha burada tutuyorum yani. Amacım, sonuçlarım vesaire. Burada da maskelerim var. Yani neler yapmayı düşünüyorum falan da anlatmayı düşünüyorum burada da. Zaten yaptıklarımın bir kısmı meydanda. Devamı da gelecek. Yeni içerikler de gelmesini istiyorum. Ama tabii ki de bunun için hem zaman yaratmam lazım hem de kişileri oturtmam lazım. Tam tabiriyle. Neden böyle bir kanal açtım? Öncelikle sorumuzun cevabını vermem gerekir ise ben bu kanalı kendime motivasyon olması amacıyla açmıştım. En başında. Daha doğrusu şöyle. Bundan iki üç sene öncesinde, iki sene öncesi hatta tam, canlı sohbetler bittiği zaman on üç Mayıs iki bin on dokuz tarihinde benim bunu devam ettirmem lazım demiştim. Hatta bunu da YouTube'da bu şekilde devam ettirmem lazım demiştim. Ama o zamanki durum birazcık daha farklıydı. Hani arkaya tam anlamıyla hani arkaya veya şey yeşil bir fon, önümde de yine ufak masa böyle vesaire falan, masa gözükmese de her ne kadar böyle kahvem elimde canlı sohbetleri devam ettirmeyi düşünüyordum sadece. Canlı sohbetleri daha kendime göre devam ettirmeyi düşünmüştüm. Akabinde Yunanistan'a gideceğim belli olduğu için zaten belki Yunanistan'da bunu devam ettiririm diye düşündüm ama asla ve asla bunu devam ettiremedim. Daha sonrasında işte Yunanistan'dan Türkiye'ye döndüm vesaire. Hala daha bu plan, fikirler kafamda geziyordu. Nasıl yapabilirim, ne yapabilirim? Ama sadece canlı sohbetler adı altıyla bu kanalı açsaydım kanalım çok kısır kalacaktı. Yani sadece canlı sohbetler. Yani kanalın işte on beş videosunun sekizi olabilir şu anda canlı sohbetler. sekizi diye hatırlıyorum, belki altısıdır. Kaç video oldu ya, ona da bakmadım ki. Ondan sonrasında da dedim ki Rabbi şükür.
Oh.
Çok şükür ya Rabbi.
Canlı sohbetler tek başına kısır kalacak ama ne yapabilirim? Şimdi YouTube öyle bir yer ki tek başına sadece bir içerikle devam edebilmek çok mantıklı değil. En azından bir konsept haline dönüşmesi lazım bazı şeylerin. Canlı sohbetler tek başına bir konsept olabilir miydi tartışılır. Ama kendi kendime adlı kanalla kendime ufak bir konsept yarattım. Bu konsept neydi? Hem bir motivasyon, kendime bir motivasyon kaynağı olması amacıyla. Bu motivasyon sadece kilo verme motivasyonu değildi bu arada. Genel olarak hayata dair bir motivasyon. Bu motivasyonu yaratmak için bir şeyi yarat-, yapmaya karar verdim. Kendi, kendi kendime yapmaya karar verdim. Dedim ki ha, gerçekten hatta kanalın isminin çıkışı da buna benzer bir şekildeydi. Oturdum, düşünüyorum işte hani hatta kanal ismini falan düşünmeye başladım. Önce ne yapmak istiyorum diye başladım. Mutfakta çalışmayı seviyorum. Ama bunu tabii ki de profesyonel bir hayata dökmeyi düşünmedim hiçbir zaman. İlerleyen dönemlerde neden olmasın. Mutfağı sevdiğim için kendime bir şeyler katabildiğimi de gördüğüm için ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünmeye başladım. Şimdi mutfak cepte. Onun haricinde yani, e, bahsetmişimdir. Eskiden çok fazla kaygı bozukluğu sahibi bir insandım. Yani anksiyete sıkıntısı olan bir insandım. Anksiyete bildiğiniz üzere kaygı bozukluğu, endişeler vesaire vesaire anlamına geliyor. İngilizceden geliyor zaten. Böyle olunca dedim ki benim gibi olduğunu düşündüğüm insanlar vardır. Geleceğe dair kaygı duyan, Türkiye özelinde konuşmuyorum bu arada. Dünyada da olabilir. Hatta o yüzden de İngilizce bir kanal açmayı bile düşündüm. Ya da aynı içerikleri İngilizcesini de yapmayı düşündüm. Daha sonrasında İngilizcemin kısmen yetmeyeceğine karar vererek vazgeçtim. Yani kötü bir İngilizcem yok ama öyle çok aşırı aşırı iyi de değil. Yani kameranın karşısında İngilizce konuşabilecek kadar yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bu insanlara belki bir çeşit kapı olabileceğini düşündüğüm, kendim nasıl mücadele verdiğimi ve bunu yendiğimi de anlatmak istediğim bir kanal olmasını istedim burada. Şimdi yemek cepte, motivasyon cepte, bir şeylerle savaş diyeyim tamamen buna cepte. Şimdi bunu da hepsini topladığım zaman bir şeye harmanlamam gerekiyordu. En son kanalı açmaya karar verdiğim gün kendim kilo ile ilgili bir motivasyon kaybı yaşamıştım. Hayata dair bir motivasyon kaybı. Kilomun, e, benim üzerimde yarattığı kötü etkilerle alakalı. Tabii bu süre zarfında buna karar vermeden önce ha, zaten hali hazırda karantinada aldığım otuz kilonun yirmisini vermiştim. İşte kalmıştı geriye on beş kilo falan, on on beş kilo. Karantinaya girdiğimden itibaren eğer hatta beş kilo kalmıştı. Neyse. Bunları düşündüm, düşündüm, toparladım. E zaten benim podcast'im var, Canlı Sohbetler. Bunu da üstüne ekleyeyim dedim. En sonunda da bir iskelet oluştu. Hani konseptler belli, içerik türleri belli. İçeriklerin nelerle çeşitlendirilebileceği belli. Bir tek isim kalmıştı. Birkaç tane isim sıraladım hatta kendimce. Şöyle hatta isimler de burada yani. Birkaç tane böyle isim vardı. Onları şimdi ne olduğunu da söylemek istemiyorum. Ama mesela hepsini değil ama bir tanesini ne söylemek istiyorum. Kanal için ilk düşündüğüm isim motivasyonsuzdu. Çok komik ve garip bir isim aslında. Hani motivasyonsuz bir insan kendini nasıl motive ediyor gibi düşünmüştüm. Ama en son işte şey, yine düşünüyorum, arkadaşlarımla da konuşuyorum.
Buradan da hepsine selamlar. Kanalın ismini bulmamda yardımcı olan herkese kocaman öpüyorum. Sordum, soruşturdum. En son Can sen bu kanalı kendi kendine yürüteceksin değil mi dediler. Evet dedim. O zaman kendi kendine koy dedi. İşte şimdi düşündüm. Evet mantıklı ama kendi kendine değil. Kendi kendime olsun madem dedim. Sonuçta ben burada birinci kişiyim. Kanalın sahibi ikinci veya üçüncü kişi değil. Burada birinci kişi benim. Kanal içinde. Tabii ki de başkaları da olacak. Şimdi böyle olunca isme karar verdim. Evet. Ama ilk içerik nasıl olacaktı? Bu da çok önemliydi. Şimdi bu ilk içeriğin yerine aslında belki de gelecek. İlk içeriğin nasıl olacağını düşünürken oturdum. İşte neler yapabilirim? Oturdum metin yazdım. Normalde ben hatta birkaç videoda metin yazarak başladım. İlk videomu hatırlayanlar bilir. Onu da şuraya kartlara bırakıyorum. Buraya mıydı? Buraya mıydı? Bir yere bırakıyorum. İşte kan, e, orada şundan bahsetmiştim. Kilo verime, kilo vermek istiyorum. Canlı sohbetleri devam ettirmek istiyorum. Ve ben metin yazarlığından nereye geldim? Metin yazmaktan. O videoda hatırlayanlarınız vardır. Eğer ki izleyen varsa. Şu anda izleyip de. Önümde bilgisayarım açıktı. Geçen videoda da yaptım onu ama çok farklı bir şekilde yapmıştım onu. Önümde bilgisayarım açık. Bilgisayardan okuyarak konuştum. Çünkü ezberleyemedim metni. Niye metin ezberlemeye çalışıyorum diye düşündüm sonra. üç dört video falan, hatta hani editlerini falan yaparken şuraya asmıştım bir tanesinin metnini. Tam kameranın arkasında gerçekten prompter gibi metin vardı. En son düşündüm, taşındım. Dedim ki gerek yok. İçinden ne geliyorsa o şekilde konuştum kendime. Çünkü kanalın ismi de zaten buydu yani. Kendi kendime bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Neden kanalı, kanala aykırı bir şekilde davranayım ki? Yok metin yazmakmış, işte onların çekimlerinde aynı şekilde onları tekrarlamakmış, oradan editiymiş vesaire. Yani bunlarla uğraşacağım. Evet ama metin yazarlığı, metin yazarlığı demeyeceğim. Metin yazmak videonun bütün doğasına aykırı kaçıyor. Doğallığını bitiriyor. Ben burada doğal kendim bir şekilde iş yapmaya çalışıyorum. Bir şeyi de çok merak ediyordum ya. Bu konu arasına gireceğim. Televizyonlarda falan böyle hani şeyler oluyor. Masanın önünde herkesin kahve bardağı oluyor. Onları içtiklerini hiç göremiyoruz. Montajda atıyorlar herhalde bunları.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. En sonunda sana zarar vermek zorunda kalacağız. Ciddi söylüyorum. Hakikaten sana zarar vermek zorunda kalacağız yani. Bak ben sana söyleyeyim.
Sinek.
Duymuyor musun kardeşim?
Ben de dedim ki ben kendim başıma bunu yapacaksam doğal bir şekilde yapmam lazım. E doğallıktan yanaysam eğer ben neden bir metne bağlı kalıyorum? Aklımdan ne geçiyorsa konuşmaya başladım. Hatta ondan sonraki birkaç videoda da ı, ım falan vardı. Şimdi artık bunları daha da azalttım. Bu kanalın bana kattığı en büyük şeylerden biri de aslında diksiyondur. Çok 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 hızlı konuşurken bir anda tane tane konuşmaya başlayıp insanları dikkatini oraya çekebilmeye başladım. Bu kanalın da aslında hani Daha sonra ilerleyen dönemlerde bunu da düşünüyorum. Psikolojik şeyler adı altında bir içerik türü yapmayı düşünüyorum. Bunda da hatta profesyonellerle beraber yürüteceğim bu işi. Tek başıma bir şey yapmak yerine daha çok profesyonellere, profesyonellerin de bulunduğu insanların odağını bir yere top, odağını kendi hayatlarına toplamaya çalışacağım bir video serisi olacak bu. O şekilde ben düşündüm, taşındım, evet dedim, bunu ben yapabilirim. Çünkü çok da zor bir şey değil. Telefonumu karşıma alıp konuşmaya başladım. Karşımda bir arkadaşım varmış gibi, ailemden biri varmış gibi. Çünkü ben kanalı açtığımdan birkaç hafta sonra mıydı, önce miydi emin değilim. Tam kapanma girdi. Tam kapanma benim çok işime yaradı. Tam kapanma döneminde ben Instagram'a yükleyebileceğim şekilde bu arada. Keşke bunları YouTube'a yükleyebileceğim şekilde çekseymişim. Yulaflı tarifler videoları, hatta belki onları da silmezsem bu kanaldan açıklama kısmına şuraya falan yine bırakırım. Koyacağım, yani ilerleyeceğim bir şey. Aa, konu karıştı. Tam kapanmada işte yulaflı tarifler videolarını çıkarttım. Arda arda altı tane falan stok video çektim. Hala daha duruyor bir kısmı. Yükleyemedim. Bir kısmı yüklemeye değer bulamadım maalesef. Çok farklı şeyler değildi çünkü. Neyse, o tam kapanma dönemi dediğim gibi benim çok işime yaradı. Çok fazla içerik ürettim. Instagram'a yönelik, YouTube'a yönelik. Hatta Cold Brew videom vardı Instagram'da. Reel'ım vardı, hatırlayanlar bilir. yirmi bin izlenmişti o video. Onu da aşağıda Instagram'a ulaşırsınız. Orada var. Reel'ın linkini de belki bulabilirsem bırakırım. Vesaire vesaire. Şimdi onunla beraber ben kendimi bir şekilde bir arkadaşımla konuşuyormuş gibi oturdum kameranın karşısına konuşmaya başladım. Bu benim için gerçekten çok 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 iyi oldu. İyi ki de böyle bir şey yapmışım. Hala daha devam ettirmeyi de istiyorum bunu. Çünkü hep şu aklıma geliyor. Kanala dair bir motivasyon kaybı yaşıyorum. Diyorum ki ulan izlenmiyor diyorum. Kendimi bunu düşünüyorum. Ulan izlenmiyor diyorum. Sonra bakıyorum bir anda bu kanalı benim açmaktaki amacım zaten kendi kendimi motive etmek. Sen niye motivasyon kaybını burada yaşıyorsun? Yaşamaman gereken, en yaşamaman gereken yerde yaşıyorsun diyorum. Ya ben en basit örneği haftada beş gün sekiz altı çalışan bir bireyim. Ve gittiğim yerde Manisa. Manisa'dan buraya dönüyorum. Saat yedi buçuk oluyor, sekiz oluyor. Ben acaba hangi içeriği çeksem diye YouTube'da gezmeye başlıyorum. Ya da işte Instagram'da gezmeye başlıyorum. Hangi Reel'ı çeksem diye ya da hangi, hangi Reel'ı çeksem diye TikTok'a bakıyorum, Instagram'da Reel'ları geziyorum. Gündemi takip ediyorum. Çünkü hani bu kanal hep şeydi benim için. Hangi videoyu çekmeliyim değil sadece. Kendime ne katabilirim? Çünkü ben burada bir şeyler konuşurken zaten öncesinde de araştırarak, soruşturarak yapıyorum bunları. Kendime katkım da olmasını istiyorum. Diksiyonumda olduğu gibi.
İnsanlarla konuşurken artık ığlamamaya başladım. Fark edilmeye de başladı. Kendime bir şeyler katmam gerekiyor. Her zaman yenilenmeye açık olmam gerekiyor. Bir olay duyuyorum, görüyorum. Diyorum ki ben bununla ilgili video çekmeliyim. Ben video çekmezsem kötü hissederim kendimi. Oturuyorum telefonun karşısına, açıyorum kamerayı, başlıyorum konuşmaya. Tabii ama bu başlıyorum konuşmaya da öncesinde neymiş bu olay? Gündem neymiş? Gündemde bu niye var? Bunları da önceden araştırıyorum ki araştırmayı da öğreniyorum aslında tam tabiriyle. O yüzden her zaman bununla ilgili kendime bir şeyler katıyorum. Geçen whey protein videosunda yeteri kadar mesela araştırmamıştım. Daha önceden araştırdığım bilgiler vardı hep. Onları tekrarlamak için bilgisayarımı açık bırakmıştım. Bilgisayarla beraber onu size anlatmıştım. Ha o videoda mesela keşke keşke daha önceden daha fazla araştırsaydım. Bunları da hep söylerim yani ben. Ben bu kameranın karşısında bir yapaylığa girmek istemiyorum. Bir role play yapmıyorum. Ben burada kendim bizzat en doğal halimle sizin karşınıza çıkıyorum. Bu sebeple de açtım yine bilgisayarımı. Madem dedim o kadar araştırmıyorum. O kadar araştırmamıştım. En azından dedim notlarımı alayım ki insanlara yanlış bilgi vermeyeyim. İnsanlara yanlış bilgi verirsem bu dönüp dolaşıp en sonunda bana gelecek. Sen niye böyle şeyler yazıyorsun? Niye böyle şeyler anlatıyorsun? Yanlış anlatıyorsun diye. Hani en doğrusunu hiçbir zaman tabii ki bilemem. Hatta o videoda da lütfen aşağıya fikirlerinizi belirtin diye bir şey yazmıştım. Gerçekten bütün videolarda eğer ki benim yanıldığım bir şey varsa tartışmaya açığım ben bu konuyu. Hani aşağıda fikirlerinizi belirtin diye zaten yorumlar var. O sebeple hani ben bu kanalı ben bu şekilde açtım diyeyim. En kısa özetiyle o sebeple bu şekilde falan çok karıştı orası. Hani ben bu kanalı bu şekilde açtım, bu sebeple açtım. Bunlardan sebeple daha doğrusu açtım. İyi ki de açmışım. Hiç pişman değilim. Umarım devamı da gelecektir. Yine en son video uyarısına geçmek istiyorum. <laughs> Videosunun uyarısına geçmek istiyorum. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hatta abone olduktan sonra zile de basarsanız orada bir çın diye bir buton var. Oradan zile de basıp tümünü açarsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum ve sağlıklı günler diliyorum. Aa, yapamadım. Bak kaldım. Sağlıklı günler diliyorum. Bak parmaklar farklı kaldı. Böyle yapayım mı? Böyle yapayım. Şimdi bak outro'daki o iki videoyu da izleyin, orada bak şeyde bana basın. Bana basın, abone olun. Öpüyorum hadi.